Föyde biz ne göreceğiz? Sizin önceden beri aşina olduğunuz bölme ve bölünebilme kurallarını göreceğiz. Şimdi doğal sayılarda bölme, e, biliyoruz ki işte A'yı B'ye böldüğümüzde C e, bölüm K'da kalan oluyor. Bölünen, bölen, bölüm kalan. Ve A bölenle bölümün çarpımına kalan eklenerek bulunuyor. Kalan daima bölenden küçük oluyor. K sıfır demek A'nın B'ye tam bölündüğü anlamına geliyor. Kalan bölümden küçük ise bölen ile bölüm yer değiştirdiğinde kalan değişmiyor arkadaşlar. Çarpımda yer değişikliği olabiliyor yani. Şimdi evet şu soru, e, kümeler föylerinden sonra şu soru çok komik geldi hepimize. dokuz çarpı on bir artı beşten kaç çıkıyor arkadaşlar A?
Yüz dört.
yüz dört çıkıyor.
Yüz dört.
Şimdi buna bakalım. A'nın alabileceği en büyük değeri bulabilmek için şuradaki kalana verebileceğimiz en büyük değer nedir? Ona bakalım. Nedir?
Doksan.
Şey o on iki, on iki değil mi?
on iki. Kalan, kalan bölenden daima küçük değil midir arkadaşlar? Kalana en büyük ne verebiliriz on üçten küçük olarak? on iki verebiliriz.
on iki.
Bu durumda A'mız ne oluyor? on üç çarpı altı artı on ikiden doksan çıkıyor A'nın en büyük değeri. K L M birer doğal sayıdır. K'nın alabileceği en küçük değer. Şimdi K'nın en küçük değerini bulabilmek için L'ye de en küçük değer bulmamız gerekiyor ki buraya koyacağız ya sonra. Şimdi bakalım. Ee, önce şunu söylüyor, soruyorum size. M'ye ben en küçük ne verebilirim? M.
İki.
İki.
iki verebilirim. iki kere beş on bir daha L'miz ne olur yani? on bir olur.
On bir.
on bir.
Peki L'miz on bir ise K'mız ne olur arkadaşlar?
Otuz yedi.
Otuz yedi.
otuz yedi olur.
Otuz üç.
Bu kadar. En küçük değeri sorduğu için ben M'den başladım.
Ha, otuz yedi.
Önce M'yi verdim. En küçük iki olabilir dedim. Birden büyük olması gerekiyor çünkü. Ee, daha sonra L'yi buldum. L'yi yerine koydum. K'yı bulmuş oldum.
Hocam bu üniversite sınavında çıkıyor mu bu konu?
Tabii ki. Bölünebilme kuralları iki ile bölünebilme. Birler basamağı çiftse iki ile tam bölünüyor. Birler basamağı tekse iki ile bölümünden kalan bir oluyor. Hangileri iki ile tam bölünüyor? yüz yirmi altı çift olduğu için tam bölünüyor. Tek olduğu için bölünmüyor tam. Ee, yüz yirmi beş e, tam bölünmüyor çünkü tek. yedi faktöriyele baktığımızda arkadaşlar yedi faktöriyel demek yediden bire kadar olan sayıların
Bölümü.
Altı, beş.
çarpımı demekti. Sonuç olarak bu sayının çarpımı tek midir, çift midir sizce?
İçinde iki var. O yüzden çift olacak.
Evet, içinde çift bir sayı olduğu için arkadaşlar çift olacak. Çift olduğu için de iki ile tam bölünecek.
Böyle.
Evet, bakıyoruz. üç ile bölünebilme, bir sayının üç ile bölünebilme kuralı o sayının rakamları toplamının üçe bölümünden kalanı bularak buluyoruz. Yani, yani yüz kırk yedinin üç ile bölümünden kalanı bulmak için biri, dördü ve yediyi topluyoruz. Bu topladığımız rakamların toplamının üçe bölümünden kalan nedir?
On iki.
Yani on ikinin üçe bölümünden kalan nedir?
Sıfır.
Sıfır.
Dört.
Sıfırdır.
Yani sıfır.
Evet. Şimdi iki yüz kırk bire bakıyorum. ikinin, dördün ve birin toplamı nedir arkadaşlar? yedi. Ben rakamları toplamının üç ile bölümünden kalan neyse bu sayının da üç ile bölümünden kalan odur diyorum. Yani bir olmuş oluyor. yedinin üç ile bölümünden kalan bir olduğu için. Dilek bir mağazada fiyatı bir B A olan gömleğin fiyatını yanlışlıkla bir A B olarak görmüş ve kasada düşündüğünden kırk beş lira fazla ödemiştir. Yani, yani yanlış gördüğü şey daha fazla çıkmış. Doğru mu? O yüzden ben bir A B'den yani yanlış gördüğünden doğru fiyatı çıkarttığımda ne kalıyormuş?
Hı hı.
kırk beş kalıyormuş. Gömleğin fiyatı, gömleğin fiyatının şu olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Asıl fiyat bu bakın. Asıl. bir B A. üç ile tam bölünebilen bir sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada seçeneklere bakacağız ama önce şuradaki işlemi yapmamız lazım. Biz çözümlemeyi biliyoruz arkadaşlar. bir A B'nin çözümlenmiş hali nedir arkadaşlar? yüz artı on A artı B. bir B A'nın çözümlenmiş hali nedir? yüz artı on B artı A. Peki bundan bunu çıkarttığımda kırk beş kalıyormuş. Bu işlemi yapacağım. yüz artı on A artı B'den yüzü, on B'yi ve A'yı yani şu ikincisini çıkarttığımda kırk beş kalıyormuş. Şimdi buralar yüzler gitti. on A'dan A çıktı dokuza. B'den dokuz, on B çıktı. Eksi dokuz B eşittir kırk beş. dokuz parantezine aldığımda dokuz parantezinde A eksi B kırk beş ise ben A eksi B'yi ne bulmuş oldum?
Beş.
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 Şimdi buradan sonrası birincisi rakamları toplamı üçün katı olacak. İkincisi A eksi B beş olacak. Fakat unutmayın gömleğin asıl fiyatı, ay pardon, gömleğin asıl fiyatı bir B A. Yani A eksi B dediği sondakinden ortadaki çıkınca beş kalacak arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay bakın. Şimdi sondakinden ortadaki çıkınca beş kalan seçenek hangisi?
Denizli.
Ee, Bursa.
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 Bakın gömleğin asıl fiyatı bir B A diyorum arkadaşlar. Asıl fiyat bu. A'dan B çıkınca beş kalıyor. Hangisinde A'dan B çıkınca beş kalıyor? Bursa'da.
B.
Sana bunu yanıltmak için vermiş işte. O yanılgıya lütfen düşmeyin. Artı peki üç ile bölünebiliyor mu? Kontrol edelim bu sayı.
Bölünüyor.
Evet.
Evet.
Bölünebiliyor.
Rakamları toplamı on iki. on iki üçün katı olduğu için evet üç ile tam bölünüyor diyoruz ve işaretliyoruz. Sorunuz var mı? Geçiyorum. dört ile bölünebilme için arkadaşlar biz sayının sadece son iki basamağına bakmamız yeterli. Son iki basamağını dörde bölerek dört ile bölümünden kalana ulaşıyoruz. Şimdi bakalım bu sayıların dört ile bölümünden kalanı bulmak için son iki basamaklarına bakmamız yeterli. Son iki basamağını dörde böldüğümde kalan kaç olur?
sıfır.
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 Peki on yediyi son iki basamağı dörde böldüğümde kalan kaç olur?
bir.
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 Evet, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Geçtik. Peki dört basamaklı bu sayı dört ile bölündüğünde iki kalanını veriyormuş. Şimdi o zaman ben şu sayının son iki basamağına baktığımda dört ile bölündüğünde iki kalanını vermesi için A'nın neler olabileceği konusunda fikriniz var mı?
sıfır, dört ve sekiz buldum.
elli sekiz.
Evet.
Sekiz.
sıfır, dört ve sekiz olursa, elli, elli olursa, elli dört olursa ve elli sekiz olursa dört ile bölümünden kalan iki olmuş oluyor. Deneme yoluyla, deneme yanılma yoluyla yaparak, değer vererek bakıyoruz. A'nın alabileceği farklı değerler bunlar oluyor. Evet, geçiyorum. beş ile bölünebilme. Birler basamağı sıfır veya beş olan sayılar beş ile tam bölünür. Bunları zaten biz biliyoruz. Sadece son basamağına bakarak beş ile bölümünden kalanın ne olduğunu bulabiliyoruz zaten. Şimdi yedi yüz altmış sayısı beş ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar son basamağına bakarak?
Sıfır.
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 Peki son basamağa bakarak bunun beş ile bölümünden kalan kaçtır?
Dört.
Üç.
Dört.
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 Dört pardon.
dört arkadaşlar.
yüz doksan ikinin son basamağına bakarak beş ile bölümünden kalan kaçtır?
iki.
Yedi.
iki. beş yüz yetmiş sekizin son basamağına bakarak beş ile bölümünden kalan kaçtır?
üç.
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 Yani arkadaşlar biz aslında sadece son basamağı beşe bölümünden kalana bakmamız yeterli değil mi?
Evet.
Evet, sadece son basamağın beş ile bölümünden kalanı bulmamız yeterli. Peki üç basamaklı bu sayının beş ile bölümünden kalan birdir diyor. Şimdi normal şartlarda bu beş ile bölümünden kalanın bir olması için beş yüz yetmiş bir de olabilir, beş yüz yetmiş altı da olabilir.
Altı.
Olabilir ama dörde bölünür.
Ama dört ile tam bölünebilmesi için kaç olması lazım?
beş yüz yetmiş
Evet. Bu olamaz.
beş yüz yetmiş altı.
Yetmiş altı.
beş yüz yetmiş altı olacak ki son iki basamağa bakın dörde bölünebiliyor. O yüzden B'miz kaçmış burada? altıymış arkadaşlar. Geçiyoruz. sekiz ile bölünebilme kuralı. Bu sefer de nereye bakıyoruz? Son üç basamağına bakıyoruz. Son üç basamağı sekiz ile bölümünden kalan o sayının sekiz ile bölümünden kalana eşit oluyor. Yani son üç basamağına baktığımızda burası burada dört değil. sekiz ile bölümünden kalanı soruyor burada. dört değil. sekiz ile bölümünden kalan kaçtır son üç basamağına bakarak?
sıfır.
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 Peki bu sayının son üç basamağına bakalım.
Dört.
dört yüz yirminin sekiz ile bölümünden kalan kaç? sekiz kere beş kırk, yirmi,
Dört.
Dört.
iki kere sekiz on altı, dört. Bu sayının dört, sekiz ile bölümünden kalan neymiş?
Dört.
dörtmüş arkadaşlar. Geçiyorum. Tamam. Şimdi on ikinci sorudayız. sekiz basamaklı bu sayı sekiz ile tam bölünebiliyor. Şimdi son üç basamağına bakmam yeterli. sekiz, yedi, A sayısı sekiz ile tam bölünecek. Yani kalan sıfır olacak arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız? Şimdi bir kere sekiz, sekiz. Baktım sıfır kaldı. yedi aşağı indi. yedide sekiz yok. yedi A'da sekiz kaç kere olacak? Yani ve kalan sıfır olacak. yedi A'nın sekize tam bölünmesi için buranın A'nın kaç olması lazım?
İki.
sekiz.
Evet. yetmiş iki olursa arkadaşlar, A iki olursa dokuz kere sekiz yetmiş iki dersiniz ve kalan sıfır olur. O yüzden A'mız kaç çıktı? iki çıktı. Bunu biz kendimiz e, deneyerek, bakarak yapıyoruz zaten. Bir şeyi yok yani. Ekstra bir yolu tabii ki yok. Geçiyorum. dokuz ile bölünebilme kuralı üçe benziyor. Bu sefer de rakamları toplamı dokuzun katı olacak arkadaşlar. dokuzun katı, yani rakamları toplamına bakacağız aslında dokuz için. Şimdi bakalım dört yüz otuz ikinin dokuz ile bölümünden kalanı bulmak için dördü, üçü ve ikiyi topladığımda dokuz yapıyor. Rakamları toplamını dokuza bölümünden kalan nedir?
Sıfır.
sıfırdır.
Sıfır.
Sıfır.
O yüzden bu sayının da dokuz ile bölümünden kalan sıfır oluyor. Aynı şeyi yüz doksan dört için yapalım. biri, dokuzu, dördü topladığımız zaman rakamları toplamı on dört oluyor. Rakamları toplamının on dokuz, pardon dokuz ile bölümünden kalan kaçtır?
Beş.
beş. O yüzden bu sayının da dokuz ile bölümünden kalan beş oluyor.
Beş.
Geçtim. Rakamları birbirinden farklı. Evet, bu önemli bir detay. Bu sayı beş ile tam bölünmektedir. Şimdi bu durumda iki, sıfır, altı buradaki K sayısı normalde beş ile bölünebilme kuralında sıfır da olabilir, beş de olabilir. Fakat rakamları farklı dediği için sıfırı Alamam.
Biliyoruz.
Evet.
Evet, çünkü burada sıfır var. K ne olacak o zaman?
beş.
Beş.
beş. Tamam, sayımızı bulduk. Bu sayının dokuz ile bölümünden kalanı bulmak için ne yapmam gerekiyordu? Rakamlarını toplamam gerekiyor.
Toplayacağız.
Rakamları toplamı on üç yapıyor. Rakamları toplamının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır?
Dört.
Dört.
dörttür. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden kalan dört olmuş oluyor. Sorunuz varsa dur diyebilirsiniz. Ben hani bunları geçen senelerde zaten gördüğünüz için e, hızlı geçiyorum. Kafanızı karıştıran bir şey olduğunda lütfen dur deyin. Rakamları yine birbirinden farklı bakın. beş basamaklı bu sayı dokuz ile tam bölünmektedir. Şimdi dokuz ile tam bölünebilme kuralı dokuzun, sekizin, üçün, yedinin ve a'nın toplamı, yani rakamların toplamı dokuzun katı olacak. Bakın dokuz K olarak yazıyorum. Neden bunu yazıyorum biliyor musunuz? Mesela şöyle düşünün. Ben diyorum ki bir x sayısı dokuz ile bölündü. Kalan da sıfır oldu. Şimdi ben bu bölüme k diye dersem x eşittir dokuz k olmuyor mu? Peki kalan bir olsaydı dokuz k artı bir yazmayacak mıydım buraya?
Oluyor. Öyle yazacaktık.
Evet. Tamam. Yani hani ben aslında buradaki dokuz k yazmamın sebebi bu. Hani bölen, bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan yazıyorum aslında buraya. Şimdi buranın toplamı kaç oluyor arkadaşlar? Ee, yirmi yedi.
yirmi yedi.
yirmi yedi ile A'nın toplamı dokuzun katı olacak. A hangi sayılar olabilir normal şartlarda rakamlar birbirinden farklı
sıfır ve dokuz.
Sıfır, dokuz.
demeseydi eğer, demeseydi
sıfır ve dokuz.
Sıfır ve dokuz.
sıfır veya dokuz olabilirdi. Fakat bize rakamları birbirinden farklı dediği için ne olamaz?
dokuz olamaz.
Dokuz olamaz.
Evet.
Dokuz olamaz.
Bakın dokuz var. dokuz olduğu için dokuz olamaz. Demek ki A'mız neymiş arkadaşlar? Sıfırmış.
Sıfır.
Yani sayımız ne çıktı? Bu çıktı. A'nın yerine sıfır yazdık. Şimdi bu sayının dört ile bölümünden kalanı soruyor. Son iki basamağa bakıyorum. yetmişin dört ile bölümünden kalan nedir?
İki.
Evet. Demek ki bu sayının da dört ile bölümünden kalan iki olmuş oluyor. Geçiyoruz. on ile bölümün, bölünebilme kuralı. Birler basamağına bakıyoruz arkadaşlar. Sadece zaten biliyoruz bunu. Peki bu sayının on ile bölümünden kalan son basamağına baktım. Kaçtır?
Sıfır.
Peki bu sayının dört, on ile bölümünden kalan
Sıfır.
Dört.
dörttür arkadaşlar. Sadece son basamağına bakmamız yeterli. dört basamaklı bu doğal sayı on ile bölündüğünde yedi kalanını vermesi demek A'nın ne olduğu anlamına geliyor?
yedi.
yedi olduğu anlamına geliyor.
Yedi.
Yazalım yerine. Şimdi bu sayının üç ile bölümünden kalanı soruyor bize. Ee, o ne yapıyoruz? Buradaki rakamların hepsini topluyoruz. Topladığımızda kaç çıkıyor?
On sekiz.
On sekiz.
on sekizin üç ile bölümünden kalan kaçtır?
Sıfır.
O yüzden bu sayının da üç ile bölümünden kalan sıfır olmuş oluyor arkadaşlar.
Sıfır.
Geçiyorum. beş basamaklı rakamları birbirinden farklı. Bunu unutmuyoruz. Bu sayı, pardon şurayı sileyim. Heh, bu sayı üç ile bölündüğünde bir kalanını vermektedir. Şimdi bunu şöyle yazacağız arkadaşlar. Bakın. Normalde bu sayı üç ile bölündüğünde bir kalanını mı veriyormuş? Bu şekilde yazarsak.
Evet.
Peki ben buraya mesela x dersem şunların toplamı yani bir artı yedi artı beş artı iki artı k üç x artı bire eşittir diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Evet. Bölünen, bölüneni neden topladım? Çünkü üç ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı. Ee, burada bölen çarpı bölüm artı kalanı buraya yazdım. Şimdi burası ne yapıyor? on iki, on üç, on beş artı k.
On beş
Beş.
on beş artı k üç x artı bire eşittir diyorum. Şimdi şuradaki, şuradaki arkadaşlar birden kurtulmam lazım. biri eşitliğin öbür tarafına eksi bir olarak attığımda on dört artı k eşittir üç x olmuyor mu?
oluyor.
Evet.
Şimdi bakın şu hale getirmeden yorum yapmayın. Asla şu kalanı, kalandan kurtulmanız gerekiyor. Kurtulmak için eşitliğin öbür tarafına atacaksınız önce. Yani bu hale getireceksiniz soruyu. Daha sonra şimdi artık yorum yapabilirsiniz. on dört artı k o üç x'e eşitse, üçün bir katına eşitse, k'nın yerine normal şartlarda böyle demeseydi, rakamları farklı demeseydi ne, neler diyebilirdik?
Bir, dört, yedi.
On bir,
bir, değil mi? on beş oluyor. üç ekledin, dört verebilirsin, üç ekledin, yedi verebilirsin.
Dört.
Doğru mu?
Evet.
Peki bunlardan rakamları birbirinden farklı dediğine göre hangilerini veremem?
Bir ve yedi.
bir ve yediyi veremem. Bir,
Bir
yedi,
bir ve
ve bir.
yedi veremeyiz.
yediyi veremem. Yani k'nın ne olduğunu bulduk buradan. dört olduğunu bulduk. Şimdi yerine yazalım. Bizim sayımız buymuş arkadaşlar. Peki bu sayının on ile bölümünden kalan kaçtır o zaman?
dört.
Dört.
dört. Bu kadar. Evet, şuradaki yaptığımız şey bizim için önemli. Bunu unutmuyoruz. E, çünkü e, hani şuradaki kalandan kurtulduktan sonra yorum yapmaya başlayın kesinlikle her zaman.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet, sorabilirsin.
Ben de şey yapmıştım. Bütün sayıları toplamıştım. On beş çıkmıştı. Sonra da işte farklı sayıları bulup hangisi oluyorsa dörde eklemiştim. Yani tek tek denemiştim.
Hayır.
Öyle olur mu?
Hayır, tek hayır, asla. Buna alıştırın kendinizi arkadaşlar. Bakın e, şu işlemi yazıp bölünen eşittir bölen artı bölüm, bölen çarpı bölüm artı kalanı. Daha sonra şu hale getirip direkt yorum yapmaya çalışın. Bakın direkt çıkıyor zaten hangi sayıları vereceğini o zaman.
Değil mi?
Tamam hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Şimdi bir soru daha önümüze çıkacak biraz sonra, çözerken onu tekrar göstereceğim. Evet, on bir ile bölünebilme kuralını sanırım daha önceki yıllarda görmediniz. İlk kez göreceksiniz. Şimdi on bir ile bölünebilme kuralını da arkadaşlar e, soru üstünden anlatayım. Bakın e, en sağ taraftan şunu e, birer boşluk bırakarak yuvarlak içine bir alın. Birer boşluk bırakarak en sağdan başlayarak birer boşluk bırakarak boşlukları e, yuvarlak içine alın sayıları. Şimdi bu, bu yuvarlak içine aldığınız sayıları toplayın. Daha sonra yuvarlak içine almadıklarınızı toplayıp çıkarın. altı zaten bir tane var. Ne oluyor bu? on üçten altı çıktı, kaç kaldı?
yedi.
Yedi.
bir.
İşte on bir ile bu sayının on bir ile bölümünden kalan yediymiş arkadaşlar.
Ay yedi pardon.
Bakın dokuz, bir boşluk bıraktım dört. dokuz ile dördün toplamı on üç. Ee, kalanları toplayıp çıkarttım üç, on.
On kalır.
On,
on bir ile bölümünden kalan on. Bakın altıyı, yediyi ve biri topluyoruz. altı, yedi, bir daha kaç yapar?
on dört,
on dört.
on dört. Aradakilerin toplamı kaç arkadaşlar? altı ile sekizin toplamı yine on dört.
On dört.
on dört.
Çıkarttın sıfır. Demek ki on bir ile tam bölünüyormuş.
Tam bölünür.
Bakın, bakın arkadaşlar. Ee, bir saniye. Heh. Şimdi e, işaretlediklerimi, yuvarlak içine aldıklarımı lütfen e, yuvarlak içine aldıklarımı topladığım zaman kaç yapıyor? beş.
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 Yuvarlak içine almadıklarımı topladığım zaman yedi yapıyor arkadaşlar. beş eksi yedi kaç yapıyor? Eksi iki. Negatif sayılar çıktığında arkadaşlar pozitif çıkana kadar on birin katını ekliyorsunuz. Yani ben buna on bir eklediğim zaman zaten pozitif çıkmış oluyor. Kalanın dokuz olduğunu buluyoruz. Ee, yani bu şekilde anladınız mı demek istedim? Negatif çıktığında mesela atıyorum eksi yirmi çıksaydı ne yapacaktık? Ben buna on bir mi ekleyecektim?
yirmi iki.
Ha,
yirmi iki
yirmi.
yirmi iki ekleyecektim.
ekleyecek.
Cevap o zaman kalan iki olacaktı gibi. Tamam mı? Negatif pozitif çıkana kadar on birin katlarını ekliyorsunuz. Şimdi bakalım o zaman bu sayının on bir ile tam bölündüğünü söylemiş. Arkadaşlar bir, beş, sekiz ile sondan başlayarak yuvarlak içine aldım birer boşluk bırakarak. Yani beş artı L'den şunların toplamını yani dokuzu çıkarttığımda on birin katı oluyormuş. Bakın bu şekilde yazmanız gerekiyor.
Şimdi o zaman L eksi dört eşittir on bir K mıymış?
Evet.
Peki soruyorum size, L'nin yerine ne koyarsam, ne koyarsam on birin katı olur?
Evet. altı.
dört.
On bir.
dört koyarsam, altı nereden çıktı?
dört koyarsanız hocam.
dört eksi dört sıfır değil mi?
dört oluyor. Hı hı.
on birin katı sıfır çıkmış oluyor. Yani sonuç olarak kalan sıfır olmuş oluyor. Tam bölünmüş oluyor arkadaşlar. L'ye dört verdiğimde on bir ile tam bölünmüş oluyor. Evet, yirmi birinci sorudayız. beş basamaklı bu sayının dokuz ile bölümünden kalan birdir. Bakın bu soru da önemli bizim için. Çünkü aynı şeyi yapacağım. Lütfen iyi izleyin. Şimdi dokuz ile bölümünden kalan, bak önce normal yazayım. altı x dokuz kırk dört sekiz. Bu sayının dokuz ile bölümünden kalan birdir. Şimdi ben buraya mesela k dersem bölüme, ben bunu altı x dokuz dört sekiz sayısı dokuz k artı birdir diyebilir miyim? Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Peki dokuz ile bölünebilme kuralı bunların toplamı değil miydi rakamların? altının, x'in, dokuzun, dördün ve sekizin toplamı dokuz k artı bire eşit olacakmış diyorum. Şimdi bunları toplayalım. Kaç yapıyor burayı topladığımızda? yirmi yedi mi?
O yirmi yedi.
on iki, on sekiz, evet yirmi yedi. yirmi yedi artı x bakın eşittir dokuz k artı bir. Ne yapmam gerekiyor şu an burada?
Biri karşı tarafa atmamız.
Bir karşıya
Dört.
Buradan kurtulmam lazım arkadaşlar. Bunu bu tarafa attığımda yirmi altı artı x eşittir dokuz k çıkıyor. Şimdi bu hale getirdikten sonra yorum yapmaya başlıyoruz. Şimdi yapalım. E, dokuz ile bölümünden kalan e, birdir dedi ama biz şu an artık dokuzun katına ulaştık. Şunların toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. X'e hangi değerleri verebilirim?
Bir.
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 On.
Sadece bir verebilirim. Evet, yirmi yedi dokuzun katı olur. Şimdi x'e bir verdiğime göre sayımız neymiş bizim? dokuz, bir, dokuz, dört, sekiz, doksan bir bin dokuz yüz kırk sekizmiş. Şimdi bu sayının on bir ile bölümünden kalanı soruyor.
Hocam başında altı var.
Aa, pardon.
Hocam başında altı var.
Evet, onu yanlış yazmışım. Teşekkürler. Evet, altmış bir bin dokuz yüz kırk sekiz oluyor arkadaşlar. Şimdi bu sayının on bir ile bölümünden kalana bakmak için sondan başlayarak birer boşluk bırakarak yuvarlak içine aldım. Bu yuvarlak içine aldıklarımı topladığımda kaç yapıyor?
Üç.
on üç.
Yirmi,
on üç mü?
yirmi üç.
yirmi üç.
yirmi üç. yirmi üçten boşluk dışındaki elemanları çıkarttığımda, beşi çıkarttığımda
Pardon hocam, yirmi üç.
beş.
kaç kalıyor?
on sekiz.
On sekiz.
E şimdi on sekiz on birden büyük. Ne yapacağım?
on bir çıkarttım.
Yirmi, on bir.
Ha, yani bu sefer de on birden küçük olana kadar on bir çıkartacağız.
on bir ekleyeceğiz.
on birin katını ya da on bire bölümünden kalanı bulmuş olacağız. Aynı şey değil mi zaten?
Evet.
Evet. Cevap yedi olmuş oluyor. Bakın negatif çıktığında on birin katlarını ekliyoruz. Ee, on birden büyük çıktığında da on bire bölümünden kalanı buluyoruz arkadaşlar. Bütün soru hani çıkabilecek çeşitlerin hepsi karşımıza çıkmış oldu on bir ile ilgili zaten. Evet, şimdi geldik son sorumuza. Basamak sayısına tam bölünebilen rakamları farklı, bakın önemli, doğal sayılara basamak bölenli sayılar denir. Yani mesela örnek vermiş, beş basamaklı bu sayı beş basamaklı olduğu için ve beş ile tam bölündüğünden basamak bölenli sayıdır. Yani basamak sayısına tam bölünüyorsa basamak bölenli sayıdır. Bu durumda bunlar basamak bölenli ise üç, sekiz, altı M kaç basamaklı bir sayı?
Dört.
dört.
dört, dörde tam bölünecek miymiş demek ki?
Hı hı.
Evet.
Peki iki N altı üç basamaklı bir sayı olduğuna göre üçe tam mı bölünecekmiş? Evet. Şimdi bunlar üstünde yorum yapalım arkadaşlar.
Evet.
dört ile bölünebilmek kuralı son iki basamağına bakıyorduk. Peki M neler olabilir o zaman? Rakamları farklıyı en son düşüneceğim. sıfır olabilir.
Sıfır olabilir.
Sıfır.
dört,
Dört, sekiz,
dört, sekiz,
sekiz olabilir.
Dört, sekiz.
Tamam. Peki üçün, üçün katı olacakmış. Rakamları toplamına bakacağım üç ile bölünebilmede.
yedi.
iki artı n artı altının üçün katı olması gerekiyor. Yani sekiz artı n'nin üçün katı olması gerekiyor. Normal şartlarda n'ye hangi değerleri verebilirim?
yedi.
bir,
bir,
bir verebilirim değil mi?
Bir.
Peki başka?
yedi.
dört.
Yani ben hepsini bir yazayım
Hmm,
dörtte mi var?
istersen. üç
yedi,
dört.
fazlası, üç fazlası değil mi? Bunların hepsini verebilir miyim?
Evet.
Evet. Şimdi peki artık şuna bakmanın zamanı geldi.
Evet hocam.
Rakamları farklı diyordu. Şu sayıda M ne olamaz?
Sekiz olamaz.
sekiz olan.
sekiz olamaz çünkü sekiz var zaten içeride. Diğerleri olabilir ama. Peki bu sayıda iki N altı sayısında N'nin değerleri içinde olamayacak bir şey var mı?
yok,
Yok. Hepsi olabilir.
Yok.
Şimdi M artı N en çok kaçtır diyor arkadaşlar. M'ye en büyük hangi değeri verebilirim?
dört,
dört.
Dört,
N'ye en büyük hangi değeri verebilirim?
yedi,
yedi,
yedi.
Toplamları ne oluyor?
on bir.
on bir oluyor arkadaşlar.
on bir.
on bir.
Evet. Bu soru da böyleydi. Şimdi e, bu föy bakayım burada bitti. Testlere geçiyor. Testler e, ödev. Şimdi ben size neler yapacağınızı söyleyeyim arkadaşlar.